Merhaba, Arcana Tarot'a hoş geldiniz. Jüpiter ikizlere geçiş yapıyor. Bir sene boyunca orada kalacak ve inanılmaz güzel, harika iletişimlerin hayata aktığı şanslı bir evreye giriş yapıyor herkes. Özellikle bu bir senelik bir video olacak. Lütfen herkes kendi burcunun güneş ve yükselenini dinlesin. Dakikaları altına yazmak isteyenler varsa diğerlerine kolaylık olsun diye çekinmeyin, yazabilirsiniz. En azından onlara da kolaylık olmuş olur. O konuda herhangi bir sıkıntı yok benim için. Ee, özellikle bu videoyu sonuna kadar izlemenizi, güneş ve yükselen burcunuza göre harmanlamanızı ve gerekiyorsa bazı notlar kendiniz için almanızı ancak tavsiye edebilirim size. Aramıza yeni katılanlar var. Hoş geldiniz. Lütfen aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone olmayı unutmayın. Yanındaki bildirim işaretini de açın ki her yeni videoda birlikte olmaya devam edelim. Beğeni ve yorumlarınızı da lütfen videoya ekleyin. Sizin de desteklerinizle iki bin yirmi dörtte de büyümeye, çoğalmaya ve ihtiyacı olan ruhlara ulaşmaya devam edelim. Destek veren herkese teşekkürler. Bu arada sevdiklerinizle, dostlarınızla, görmesini istediğiniz kişilerle kanalımı, videolarımı lütfen paylaşınız. on iki burç için açılım olacak, tek tek olacak ve hayatınızdaki detaylarıyla bilgisini vereceğim size. Bu yüzden videoyu dikkatlice izlemenizi tavsiye ediyorum. Jüpiter ikizlere geçiş yaptıktan sonra bir sene boyunca iki bin yirmi beşin Mayıs ayına kadar orada kalacak. Peki hangi burcun hayatının hangi alanlarına dokunacak? Jüpiter gezegeni biliyorsunuz büyük ve ağır bir gezegen. Hayatlara dokunduğunda o hayatı hangi alanlarının büyümesi gerekiyorsa büyütecektir. Şifalandırıcı bir gezegen olduğu için ayrıca hastalıklar konusunda da çeşitli konularda size şifa getirecektir. Ama bir taraftan da şunu unutmayın ki Jüpiter iyiyi büyüttüğü kadar kötüyü de büyütme özelliğine sahiptir. Özellikle de zaman olgusunu hayatında güzel yönlendirememişsen, hayatında gereken önemi verip zamanında çalışmalar yapamadıysan Jüpiter bunun da bedelini o dönem içerisinde ödetir. O yüzden her zaman Jüpiter geldi, hoş geldi, evet muhteşem açılar getirdi. Ama bu özellikle kendi hayatıyla ilgili olarak güzel çalışmalar yapan kişilere ödül nihayetinde olacaktır. Şimdi bir kartımız düştü, onu kenara alacağız e, ve açılıma geçeceğim. E, hızlı ve aktif olunan bir süreç içerisine gireceğiz. Özellikle ikizlerin Jüpiter'e geçişiyle birlikte ani ve hızlı gelişmeler hayatımızda görülüyor olacak. Aniden e, gelişmesini beklediğiniz konular varsa bir anda bu konularla ilgili gelişmeler yaşanabilir ve gelişen konularla birlikte siz kendi hayatınızda bir adım daha ileri gitmek için kendinizde o gücü bulup harekete geçip kendinizi göstermek için bir adım ileri gitme enerjisine de sahip olacaksınız. Evet, şimdi bakalım. Ve sevgili yay, yükselen yaylar, bakalım Jüpiter ikizlere geçerken sana nasıl enerjiler getiriyor. Yaylar biraz daha böyle e, keyifli bir döneme giriş yapıyorlar. Daha gezme, tozma, eğlenme, kendine vakit ayırma, kendini şımartma durumların olabilir. Uzun zamandır kendine bir şey almadıysan bu dönemde kendine ödüllendirme yöntemine gidebilirsin. Daha konforlu, böyle rahat bir dönem içerisine gireceksin. Bu bir yıl boyunca keyfine de bakmayı unutmayacaksın. Bazılarınız için ise çok yorucu bir tempo içerisinden çıkmak ve tatile gitmek, eğlenmek, dinlenmek, kendine vakit ayırmak süreçleriyle ilgili sana diyebilir. Çok yoruldun, kendinle ilgilen, bünyeni zorlama, istirahate çekil, izin al olabiliyorsa iş yerinden bir şekilde ya da kendine vakit ayır. Bir kısmınız için yorucu bir ders çalışma temposuyla birlikte sonuna gelmiş olacağınız e, bu dönemde dediğim gibi kendinize vakit ayıracaksınız, dinleneceksiniz. O yorucu tempodan sonra tatile ihtiyacım var diyeceksiniz ve dinleneceksiniz bir şekilde. Sanki önünüzdeki e, dört ay bazı konularda bir mola gördüm sizde. Şimdi üniversite sınavı ya da K P S S sınavına çalışanlar olabilir içinizde. Bunlarda da yeni okula, yeni okula yerleşme ya da yeni bir yere yerleşme ya da yeni iş hayatı ile ilgili olarak bir heyecan olgusu gelebilir. Yeni bir şeye başladığın için orada çok tedbirsizce hareket edebilirsin. Acemi konumuna düşebilirsin. Etrafında ya da danıştığın bir ikizler burcu varsa onun fikirlerine değer vererek kendi birikimini de alarak acemilik olgusundan kurtularak adım atarsan çok daha iyi olur. Yeni okula başlayacaksan yepyeni bir yere gideceksin. Üniversiteyi pek bilmiyorsun ya da e, e, ailenden ayrılacaksın. Sudan çıkmış balığa dönmemen için bir şekilde tavsiyelere kulak vermene yepyeni başlangıçta dikkat ediyor, dikkat etmen gerekiyor. Ayrıca yeni bir işe girişeceksen, Ya da tatilde bilmediğin bir yere tatile gideceksen buna da dikkat etmeli. Hani bilmediğin yiyecekleri tüketmek anlamında bir anlamda yazın kendini o anlamda korusan çok daha iyi olur. JÜPİTER ikizlere geçerken bir taraftan sana bir fırsat getirecek. Şimdi bir kısmınız için bu fırsat geçmişte değerlendirmediği bir şeyin tekrar ayağına gelişi olacak. Bir kısmınız için ise yeni bir keşfediş olacak. Uyanış gerçekleşecek. Sen bir şeyin farkına varacaksın ve diyeceksin ki bir dakika ya, ben bununla ilgili kendi hayatıma nasıl alabilirim? Ben bu fırsatı nasıl kendi hayatımın için avantaja çevirebilirim? Bir başlangıç yapacaksın. İş başlangıcı olabilir. Kendi hayatınla ilgili olarak eğitim başlangıcı olabilir bir şekilde. Ee, kendine bakmak anlamında bir uyanış yaşayabilirsin. Ya da çok önemli bir konuda tohum atacaksın hayatında. Bundan sonraki evrede de o tohuma, attığın tohuma gözün gibi bakmayı da lütfen unutma. Sevgili oğlak, yükselen oğlaklar. JÜPİTER ikizlere geçerken sana diyecek ki hayallerine bir adım daha yaklaşıyorsun. Hayallerin gerçek olacak. Merak etme. İki hafta içerisinde de zaten bununla ilgili bir gelişme yaşayacaksın. Hayallere, hayalin artık neyse, iş kurmak mı, para kazanmak mı, eğitim olması. Bakalım. Diyor ki hayatınla ilgili olarak detaylara değinmiş özellikle. Ee, bir sene boyunca detayları, yani bu detaylar nedir? Bazılarınız için yeni bir dil eğitimi almak olabilir. Eksik kalmıştır. Tam öğrenmemişsindir. Bazılarınız için üniversiteye yerleşmek, detaylarıyla uğraşabilirsiniz. Bazılarınız için ise yarım bırakılan bir konunun tamamlanması olabilir. Bazılarınız için ise kendi bilgi birikimini test etme durumu. Benim ne konuda ne eksiğim var? İşte siz oğlaklar orada düşünmeye başlayacaksınız. Detaycı olacaksınız. Daha böyle net ilgileneceksiniz bir şeylerle. Üstün körü geçmiyorsunuz zaten ama daha böyle hayatımda neyle ilgilenmem lazım? Hayaline öncelik vermek ve hayaline bir adım daha atmak aslında olgusunu sana getiriyor. İki senelik bir evre. Normalde JÜPİTER ikizlerde bir sene kalacak ama sana iki senelik evre getirecek. Bu iki sene içerisinde hayatın daha detaylanmış, daha böyle güzel tempolu çalışma içerisine girmiş, bol kitaplarla yoğun bir süreç içerisine girebilirsin. Okumak, edebi eserler, romanlar, bazıları yazar olacaklar, bir şeyler yazacaklar, kitap basacaklar. Bu olgular olacak bir kısmınız içerisinde ya da kitaplarla haşır neşir olmak, arşivlerle haşır neşir olmak durumu olabilir. İki sene içerisinde de hayatında bir dengeye oturma söz konusu olacak. Sanki hayat sana iki sorumluluk yükleyebilir ve sen, evet aynen sorumluluk, iki sorumluluk yükleyebilir ve sen o sorumluluğu layıkıyla taşıyabilirsin. Ee, güzel aldığın sorumluluğu başarıyla taşıyacaksın. İki sorumluluk, ikisini de çok güzel dengeleyeceksin. Bu okul olur, aşk olur, okul olur, kariyer olur, eğitim olur.
Güzel dengeler kuracaksın hayatında ve gerçekleştireceksin. Hayallerin de gerçek olacak. Peki kova, yükselen kova. Kovalar vur patlasın, çal oynasın, keyif keyif keyif, güzel yemekler, sohbetler, toplantılar, tebrikler, başarılar üzerine başarılar diyebiliriz. Artık kutlamalar yapacağın, e, çalışmalarının karşısında övgülü sözler duyacağın bir döngü başlıyor senin için. Yönetimden, otoritelerden ya da babadan dolayı böyle biraz böyle öfkeli şeylerle karşılaşabilirsin. Ee, daha çok böyle yaşlı insanların öfkesiyle ya da yaşlı insanların senin vizyonunu anlamamasından dolayı yaşanan bir problem de baş gösterebilir görünüyor. Ee, sen hevesli ve istekli olup kendini güçlendirmek istesen de bir şekilde seni öfkelendiren bazı konular da hayatına akıp gelecek. Bunu herkes kendi hayatıyla ilgili zaten çözecektir. Takım çalışmalarının yer alacağı bir sene olacak senin için. Ekip içerisinde hareket etmek, ekip olmak, benlikten çıkıp bizliğe girmek. Bir şekilde hayatında bu şekilde bir sene içerisinde mucizeler yaratılacak. Daha böyle istekli, daha kuvvetli. Hani bazen kırıcı enerjiler içerisinde olsan da birileri baskılamaya çalışsa da sen ekip olarak e, bu çalıştığın insanlar olabilir, ailen olabilir, hayatındaki kişi olabilir. Daha böyle ekip şeklinde hareket edilirse mucizen bu sene seninle birlikte olacak açıkçası. Bir dönüşüm görünüyor. Yani değişilmesi gereken konular. Nasıl ki on ikinci ev zihin yapımız bir şekilde aslında. Birinci evde bizim normalde kimliğimiz. Sizin kimliğinizin değişmesi olabilir. Bu bir. Statü değişimi olabilir. İki. Herhangi bir şekilde bir yerlerde yaşanan yakınlarda böyle bir ölüm vakası varsa o ölümün etkilenmesinden dolayı hayata bakış açınız değişebilir. Ee, değişmesi gereken bir şeyi hayatınızda artık zorlamayın. Değişeceksiniz. Zaten Plüton Kova'da. Bu sebepten dolayı hayatında değişmesi gereken her şey mecburiyetten değişecek senin için. Bağışıklığına dikkat etmeli, kuvvetlendirmeli. Ayrıca da büyük bir uyanış yaşayacaksın. Farkındalığının farkına varacaksın. Bambaşka bir kimliğe de bürünebilirsin. Kendini baştan da yaratabilirsin bu arada bu sene. Peki balıklar ne yapıyor bu sene? Bir sene boyunca balıklar aklınızın karışık olduğu konular ve seçmekte zorlandığınız durumlar ya da ne yapacağınızla ilgili karar veremediğiniz durumlarla ilgili gelişmeler yaşayacaksınız. Seni heyecanlandıran bir durum söz konusu olacak. JÜPİTER ikizlere geçerken seni duygu seliyle coşturan bir durumla karşılaşacaksın. Kararsızlığını E, neden kaynaklandığını da bu arada çözeceğiz bakalım. Bazı şeyler araştıracaksın internet üzerinden, sosyal medya üzerinden bol araştırmalar yapacaksın. Bu bir. İkincisi, etrafın gözü kulağı sende. Ne yapıyorsun, kimle konuşuyorsun, ne giyiyorsun, ne yiyorsun, ne içiyorsun, neler yapıyorsun. Böyle bir stalklanıyorsun aslında bakacak olursan. Bu sene daha çok meraklı gözler senin üzerinde olacak bir şekilde. Çünkü senin hayatında bir heyecan olacak. Bu heyecanla birlikte acaba ne yapıyor diye dikkatler üzerine çevrilebilir. Sana hayat bu sene artık diyecek ki sevgili balık, sen niye artık tamam bitti yani, dinlenmeye geç. Ben sana kolaylıklar sunacağım hayatında, rahatlık sunacağım. Her şeyi kolayca elde edeceksin. Sen diyeceksin ki şimdi bana burada ya çok zorluklar çektim hayatımda, senin hiç öyle anlattığın gibi değil diyeceksin ama göreceksin ki Jüpiter ikizlere geçer geçmez hayatına büyük kolaylıklar akıp gelecek. Bir anda heyecanlanacaksın, araştırmalar yapmaya koyulacaksın. Kolay olacak bir işlerin. Kolay kolay hallolacak. Görüşmeler kolay olacak, anlaşmalar kolay olacak, para konuları kolay olacak, ev konuları kolay olacak. Bir şekilde belki ev değiştireceksin ya da yer değiştireceksin bir şekilde. Kolay olacak, hiç merak etme. Bu bir. İkincisi, sevgili balık, ani hamilelik de yaşayabilirsin. Bir anda çocuk düşünüyorsan bile çocuk gelebilir, düşünmüyorsan bile çocuk gelebilir. Onu da bir şekilde söylemiş olayım sana. Hamile kalıp işten ayrılma, istirahate çekilme ya da çocuğun varsa sanki çocuğundan dolayı şans elde etme, çocuğunun senin en büyük şansın olması, çocuğundan doğacak şansların hayatına gelmesi, anne olmanın vermiş olduğu kolaylığın hayatına birdenbire gelmesi, bir anda şifalı güzel bir olgu içerisine gireceksin. Çok kolay olacak bazı şeyler. Lütfen şüphele düşme. Jüpiter sana kolaylıklar getirecek bu bir sene içerisinde hayatında. O yüzden kafan karışacakmış demek ki. Allah Allah, her şey nasıl kolay oluyor, böyle çorap söküğü gibi ilerliyor. İyi de sen zaten zorluklar çektin belli yıllardır. Hayat sana ödül vermesin mi bazı konularda? Versin tabii ki. O yüzden de Jüpiter ikizlere geçerken sana da bazı alanlarda güzel kolaylıklar sağlayacak. Sevdiklerinizle güzel anılar biriktirdiğiniz bolluk, bereket, şans, sağlık, şifa, bol kazanç enerjilerinin hayatınıza aktığı bir yıl diliyorum. Özellikle herkese diliyorum zaten. Mucizeler hep bizimle birlikte olsun. Kendinizi sevin, kendinizi önemseyin, kendinizle ilgilenin, kendinize yatırım yapmayı asla unutmayın. Her zaman söylüyorum, kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız insanlar da size öyle davranırlar. Seviliyorsunuz. Lütfen kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgi ve saygılarımla. Namaste.
Sevdiklerinizle güzel anılar biriktirdiğiniz, bolluk, bereket, şans, sağlık, şifa, bol kazanç enerjilerinin hayatınıza aktığı bir yıl diliyorum hepinize. Mucizeler hep bizimle birlikte olsun, şifalar üzerimize aksın, yağsın, hep bizimle birlikte olsun. Her zaman söylüyorum, kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız insanlar da size öyle davranırlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgi ve saygılarımla. Namaste.